Lojistiği tüm yönleriyle ele aldığımız Lojistik Dünyası'ndan bu haftada merhaba. Efendim, pandemi her gün yeni piklerini yapıyor, yeni zirvelerini yapıyor. Lojistik pandeminin olumsuz etkileriyle her gün yüzleşmeye devam ediyor. Ancak uluslararası lojistik ekonominin çarklarının dönmesi, ticaretin yürümesi lazım. Bugün özellikle pandemiden başlayarak lojistiğe etkilerini, operasyonel yeniliklerimizi, bu sıkmak için neler yapabileceğimizi ve devamında da yeşil lojistik, çünkü geleceğin gündemi bu olacak, konuşacağız. Bugün yanımda çok değerli bir konuğum var. Kendisi Intercombi Transport Lojistik Genel Müdürü sevgili Volkan Yıldırım. Tabii her zaman olduğu gibi kısa bir haber sonrasında birlikte olacağız.
Türkiye ile Avusturya arasında iki tarafıyla belirlenmiş KDV iadesi uygulamasının tek taraflı iptaline karşı Uluslararası Nakliyeciler Derneği KDV iadesi iptali için Avusturya'ya dava açıyoruz açıklamasında bulundu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunanistan Dışişleri Dendias'la ortak basın toplantısı düzenledi. Yunanistan Dışişleri Bakanı vize serbestisi konularını ele almaya hazır olduklarını belirtti. Rusya, artan koronavirüs vaka sayıları nedeniyle Türkiye'de seyahati 15 Nisan'dan 1 Haziran'a kadar sınırlandırma karar verdiğini duyurdu. Türkiye-Libya hibrit yuvarlak masa toplantısında iki ülke arasındaki ticaret ve yatırım potansiyeli değerlendirildi. Toplantıda konuşan Ticaret Bakan Yardımcısı Uçarmak, karşılıklı gayret ve yazışmalarla ikili ticari ve ekonomik ilişkilerimize çok daha ileri seviyelere hep birlikte taşıyabileceğimize inanıyorum dedi. Türkiye Afrika Denizyolu konteyner navlunu hızlı yükselişe geçti. Ramazan'ın da etkisiyle Libya ve Tunus gibi ülkelere yapılan taşımalarda Ocak ayına navlundaki artış %150'yi geçerek 3000 doları aştı. Mısırlı yetkililer yaklaşık bir hafta boyunca bloke eden devasa konteyner gemisi hakkında soruşturma başlattı. Sahipleri 1 milyar dolar tazminat ödemedene kadar olayın peşini bırakmayacaklarını belirtti. Süveyş Kanalı'nın kapanması sebebiyle yaşanan dünya lojistiği üzerine Birleşmiş Milletler, İsrail üzerinden alternatif olarak açılması düşünülen ikinci Süveyş Kanalı projesi hızlandırılmasını görüşüyor. Sürdürdüğü politikayla bir dünya lojistik üssüne dönüşen Singapur, dünya ticaret ve lojistik ağında daha da fazla yer edinebilmek ve ülkeye büyük denizcilik firmaları, uluslararası bu ve sigorta şirketlerini çekebilmek için tüm taşımacılık işlemlerini dijitalleştiren startupları destekliyor. ABD denizcilik otoriteleri, okyanus taşımacılığı tedarik zincirlerinde devam eden sorunları ve geleceği görüşmek üzere kapalı bir toplantı düzenledi. Çok sayıda Yunan tanker operatörü, petrol piyasası talebinde oluşabilecek iyimserlik nedeniyle büyük ham taşıyıcıları organize ediyor.
Evet, Volkan Yıldırım, Kombi Transport Lojistik Genel Müdürü, hoş geldin.
Hoş bulduk Fatih Bey. Teşekkür ederim.
Volkan Beyciğim, biz öncelikle Volkan Yıldırım ve lojistik, nerede yolunuz kesişti, kendinizden bahsederseniz çok seviniriz.
Memnuniyetle. 1996 senesinde ilk olarak Nedlloyd Road Cargo firmasında başladım. Tesadüf kariyerimin son yılları, hala genciz ama son yıllarında da gene Nedlloyd'un bulunduğu bir gruba yönetici olarak geldim. 26 senedir bu sektördeyim.
Lojistik konusunda daha önceki deneyimlerinizde başka sektör, firmalarda da çalışarak geldiniz. Sektörün hep büyüklerinde çalıştığınızı biliyorum.
Doğrudur efendim. Farklı görevler, yönetici pozisyonlarında görev aldık.
Peki bir de Intercombi'yi bize rakamlarla performansından ölçeder misiniz?
Memnuniyetle. Intercombi 2003 senesinde kurulmuş. 700 özmal Orta Doğu, Avrupa ve Orta Asya'da 39 ülkeye komple ve parsiyel taşımacılık yapan çalışanıyla ve yerleşik ofisleriyle hizmet veren bir uluslararası taşımacılık firması. Nedlloyd Lojistik Grubu'nun bu alandaki firmasıdır efendim, uluslararası taşımacılık firması.
Peki hep pandemi diyoruz. Tabii şöyle bir örnek veriyorum. Kriz, pandemi başladı. Bir hafta sonu sokağa çıkma yasakları anons edildi. İnsanlar markete koştu. Bir panik havası oluştu. Ertesi gün, ilk gün koşmayanlar koştu. Gittiklerinde rafları dolu gördüler. İşte o gece rafları lojistik doldurdu. Gerçekten pandemide bir sağlıkçılar, ikincisi lojistikçiler çalıştı. Sizi nasıl etkiledi? Özellikle lojistiğe bir global baksak, bir de ulusal ve sonrasında şirket olarak nasıl etkilendiniz? Uluslararası karayolu taşımacı ve lojistik nasıl etkilendi? Globalden başlayarak.
Uluslararası Karayolu İRU'nun yaptığı bir çalışmayla 20 yılında kara nakliye sektörü yaklaşık 700 milyar dolarlık bir kayba uğradı. Anlamda bu %18-19'lara gelmekle beraber Türkiye bunu çok daha sert yaşadı. Hepimiz özellikle sürücülerimizin hareket kabiliyetlerinin kısıtlanması sebebiyle pandeminin önünde büyük zorluklar yaşadık. İş hacimleri beklentilerimizin üzerinde çok sert düşüşler gösterdi. Tabii buradan hepimiz için de bir öğrenim süreci çıktı aslında Fatih Bey. Neyi anladık? Türkiye gibi iki ana sektör üzerine kurulu otomotiv ve tekstil yoğun çalışan firmaların hedef ülkelerindeki üretim kapatmaları, duraksamaları işleri %30-40 hatta bazı firmalarda 50'lerde aşağı çekti. Biz de etkilendik. Özellikle ilk 3 ayda Mart, Haziran'da Intercombi olarak gelirlerimizin yarısını oluşturan otomotiv ve tekstil müşterilerimizin durakı bizi de %35-40'larda aşağı çekti. Ama bizim temel stratejilerimizden bir farklılaşmaydı. Hem sektör hem de müşteri bazında. Haziran ayından başlayarak bir e-mail'le karşılayamasak bile önemli bir kısmını kapatmayı becerebildik. Bu tabii bütün meslektaşlarım çok zor bir dönemdi. Sürücülerin hareket esnekliğinin ortadan kalkması problem çıkarttı.
Yani kapılardan girerken 14 gün test şartları vesaire gibi şeyler vardı. Sürücüler yetişemedi.
Efendim,
Vize böyle şeyler de çok oldu.
çok fazla oldu.
Konsolosluklar kapandı tabii.
Şöyleydi, bu hiç kimsenin bilmediği, daha önceden deneyimlemediği bir... Sürücüler Türkiye'ye geldikten sonra 14 gün karantinada kalmak zorunda oldular. Öbür taraftan da yola çıkması gereken ara vardı. Konsolosluklar kapalı olduğu için vize alamadınız. Sınır kapılarında konvoyla beraber hareket ettirdiler. Giriş ülkelerinde belli karantinalar uyguladılar. Hele hele en sonunda Brexit'in yoğunluğunu yaşarken İngiltere-Fransa arasında da geçişin kapalı sınır noktasında ilk olarak PCR testinin yapılması uygulaması bizleri oldukça
Yani şimdi şöyle bakıyorum, yani aslında dünyanın pandemi yönetme pratiği yok. Yani Dünya Sağlık Örgütü eliyle belki tek elden mi yürütseler? Şunu için söylüyorum. Ülke diyor ki ben sürü bağışıklığına gidiyorum. Bir başkası sıkı kontrole gidiyor. Ya bu öyle bir pandemi öyle bir, yani bütün dünyada bu virüsü kurutsanız Paraguay'da bir dağın başında 3 kişi de kalsa bu gelir bizim Van'daki, Erzurum'daki vatandaşı bulur yani. Bu konuda sanki toplamak lazım. Çünkü şimdi ne oluyor? Bakıyoruz mesela Almanya çok iyiydi bu konuda. Almanya'da da yoğun bakımların kullanım yoğunluğu arttı vesaire derken bir panik oldu. Almanya şimdi işte test yapmadan veya aşısı olmayan insanları almamaya başlıyor. Böyle bir hala kontrol gibi geliyor sanki.
doğru. Bakınız bu sınırlardaki kontroller içeri alınsa dahi belli kurallarla alınması bizler tarafında hem vakit kaybı hem de maddi külfet diyor. Sürücülere yapılan bütün PCR testlerinin maliyetleri maalesef sürücüye ve firmasına ait.
Çok doğru.
Aslında biz pandemiden ticari boyutunun dışında operasyonel anlamda da bazı şeyler öğrendik. Konvansiyonel kara nakliyesi kontaminasyon yani bulaşma riskini arttırdığı için farklı aktivitelere ihtiyaç duyuyordu. Bu da son dönemde intermodal olarak isimlendirdiğimiz trailer'ın ya da bir konteynerin farklı taşıma modlarıyla A noktasından B noktasına nakliyesini ifade ediyor. Biz tabii Intercombi adımız oradan geliyor. Aslında 2003 yılında kurulduğumuzda International Combined Logistics olarak, yani zaten çıkış amacımız da bu kombine taşımacılıktı. Sektör de buna çok hızlı adapte olmaya gayret gösterdi.
Siz şanslılardansınız bu durumda.
Şans zaten, evet biz hizmetimiz hiç kırılmadı diyebilirim Fatih Bey.
Seçenekleriniz vardı en azından.
Yani bütün ilk gününden son gününe hacimler düşse dahi müşterilerimizi hiç yarı yolda bırakmayacak şekilde edebildik. Burada meslektaşlarımıza da destek verdik. Yani eskiden içerisinde birbirimizle müşteri bilgisini paylaşmazdık, kullandığımız ekipmanları yönelmezdik. Gördük ki bugünün ekonomik konjonktüründe en büyük rakiplerimiz bizim trenlerimize biniyor. Araçlarımız onların dominasyonunu yaptığı Trende, gemide hareket edebiliyor.
Trenlere biniyor. Şimdi şöyle tabii, yani izleyicilerimizin anlaması için kombine taşımacılık birden fazla taşıma modunu kullanarak tırlarınızı ulaştırıyorsunuz. Bildiğim İstanbul'dan veya Yalova'dan tırlar gemiye biniyor, İtalya'ya gidiyor veya Fransa'ya gidiyor.
Doğru.
Oradan da bir başka trenle başka yerlere gidiyor. Süreç nasıl işliyor?
Şimdi Türkiye'de temel olarak 4 nokta var çıkışta. İstanbul, Çeşme ve Mersin. Bu limanlardan ağırlıklı olarak İtalya'ya tırlarımız feribotla yükleniyorlar. Çekici de koymuyoruz, yani sürücü de olmuyor. Varış limanında bu tırlar hiç dışarı çıkmadan liman içerisindeki demiryolu bağlantısıyla trenlerin üzerine alınıyor ve bugün İstanbul'dan yüklenen bir araba, şoför hiç kimseye Almanya'nın ekonomisinin orta noktası Ruhr bölgesine rahatlıkla gidebiliyor. Almanya'da son noktadan itibaren sürücülerimizi alarak nihai teslimatlarını yaptırıyorlar.
Yani sıfır emisyon bir anlamda. Veya trenin emisyonu ne kadarsa.
Şöyle, karayoluna nazaran 1/4 oranında emisyon yaratmaktadır. Yani Avrupa, şimdi biraz globalden söz etmek gerekirse, örneğin Amerika'da son yapılan çalışma mega rejyonlara gidildi. Yani kentleşmenin arttığını gösteriyor. Bunun karşılığı daha fazla talep, fazla taşımacılık olacak. Dolayısıyla bunu demiryoluyla çözmek üzerine çalışıyorlar. Bütün hatları ve altyapılarını bu yönde arttırıyorlar. Avrupa'ya geldiğimizde her ne kadar 2019'a geçilirken %2.2'lik bir küçülme olsa da demiryolu taşımasında 2020 ve sonrasındaki baktığımızda demiryolunu arttıracaklar. Öyle ki Avrupa'da zaten biliyorsunuz 2021 yılı demiryolu ilan edildi ve beraberinde de karbon nötr mutabakat,
Yeşil Mutabakat <clears throat> şey yayınladılar. 2006'da bir beyaz kitap adıyla bir şey yayınlanmıştı.
doğru.
Şimdi evet.
Yeşil mutabakat yayınlandı. Dolayısıyla sizin yapacağınız taşımalar mutlak ve emisyon hacmini düşürmeye yönelmesi lazım. Avrupa'da ulaştırma sektörü yaratılan %25-26'sını ifade ediyor. Ama bunun içerisinde demiryolu sadece yarım puan, %0,0 yaratıyor. Şöyle bir istatistik vardır. Bir ton bir yükü 1 mil, düzeltiyorum, yani Türkçe'de 470 kilometre, 500 kilometre taşıyabilmek için harcayacağınız yakıt demiryolunda sadece 3,8 litredir. Bir ton eşyanın 5'te götürülmesi. Bu bizim gerçekten dörtte birimize geliyor. Dolayısıyla herkes buraya gitmek zorunda. Herkesin çözümü olmak durumunda.
Doğru. Peki tabii yeşil deyince geliyor akla. Şimdi öyle bir şey oldu ki yani pandemi sebebiyle herkes işte bir bardak kahve sipariş ediyor <laughs> X markasına. Ve pat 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 bir motorla bir kahve geliyor. Aslında emisyon derseniz özellikle bu Nihai e-ticaret gibi şeylere bakıldığında ciddi artışı da var. Gerçi sizin grubunuzun sanıyorum elektrikli, daha pratik, evet.
Şimdi ondan bahsedeyim. E-ticaret yapmak böyle güzel, gösterişli bir web sitesi yapmaktan ibaret değil. Onun ardında sizi destekleyecek önemli, önemli bir lojistik sürecin olması lazım. Ve yeşili korumak da sadece yakı yemekle olmuyor Fatih Bey. Bütün adımlarınızda yeşili desteklemek zorundasınız. Bizim grup olarak son 3 yıldır üzerinde çalıştığımız ve prototipleri bitip şu an hem Avrupa'da, Türkiye'de üretimde olan elektrikli bir son teslimat aracımız var. Daha çok görülmeye başlayacak. Ya da emisyonu düşürmek istiyorsanız, bu emisyon önemli Fatih Bey, bundan bahsetmek lazım.
Tabii tabii.
Bugün Avrupa sıfır emisyon dediği zaman şunu söylüyor. Eğer benim regülasyonlarıma uymayacaksan ben senden mal almayacağım. Bugün Türkiye'de önemli bazı gruplar sıfır inisiyatiflerini açıkladılar ve üretim süreçlerini bu yönde değiştirmeye başladılar. 2050 senesinde sıfıra indirgenmesi Avrupa'da.
Yani bu sanki bugüne kadar olsa iyi olur gibiydi. Şimdi olmazsa olmaz.
Bu olmazsa olmaz efendim artık. Dolayısıyla bir satıcı, bir üretici firma sıfır emisyon prensipleri içerisinde hareket edip malını satmak ancak taşımasını ve lojistiğini yapacak sağlayıcı eğer bu prensiplere hakim değilse, sahip değilse bütün emekler boşa gidiyor. Dolayısıyla bizim sektör olarak da yeşil lojistik mutlak suretle ağırlık vermemiz gerekiyor. Bu biraz önce bahsettiğim gibi bakın bizim filomuzdaki araçlarımız Euro 6 standardında. İşte minimum emisyon yaratıyor. Yarın 7, 8, 10 ne çıkacaksa onu takip edeceğiz. 3 yaşındaki aracımız yok bizim filomuzda. Ama bununla bitmiyor efendim. Bugün Türkiye'de Netlog grubunun 5 büyük deposunda 12 megawatt saat enerji üretimi yapan güneş panelleriyle elektrik üretimi. Hedefimiz 2025 yılında bunu 35 tane depomuzda günlük 60 megawatt saat enerji üretimine çevirebilmek. Biraz önce bahsettiğimiz elektriklerimizde son teslimatı yapmak. Bütün bunlar intermodal taşımacılık. Mesela intermodal çözümümüz aslında nötral bir yapı. Yani bağımsız ve tarafsız bir yapı.
Adı da Green Bridge sanki, yeşil köprü.
Green bir efendim, evet, yani Yeşil Köprü kuruluş 2014. Temel amacı da bu yeşil lojistik demek. Hem müşterilerimizin hem çevrenin faydasına olacak çözüm. Tabii burada bazı tezatlıklar da var Fatih Bey. Ben o zaman grubumuzda değildim. 13 senesinde Avrupa'da bir sempozyuma katıldım. Satın alanlar ve bizler gibi servis sağlayıcılar.
Tam da onu sormak istiyorum. Yani siz bunları mücadele ediyorsunuz, para harcıyorsunuz da bu hizmeti alan adamın umurunda sıra bir kuruş, bir dolar, 100 dolar bir şey ödeyecek halleri var mı yani?
Üzülerim yok. Yani evet, çok büyük bu grup. İsmini zikredemeyeceğim doğal olarak. Panelde Avrupalı bir meslektaşımız, efendim dedi, yeşil lojistik olarak ısrar ediyorsunuz. Peki yeşil lojistik bize 1 euro fazla ödeme yapmayı kabul eder misiniz? Son derece sakin, ciddiyetle yapmayacaklarını söylediler. Yani bir tezatlık var. Bakın Fatih Bey, konvansiyonel karayolu taşımacılığı yeşil lojistikle karşılaştırıldığında intermodal herkese daha ucuz gibi bir ifade aslında değil. Bugünün kondisyonlarında kullandığımız tedarikçileri de hesaba katarak yeşil lojistiği sağlamak karayolundan biraz daha pahalıya mal oluyor. Ve soluk hepimize düşüyor. Sadece biz servis sağlayıcılara değil. Burada çok değerli ve ithalatçı dostlarımızdan, meslektaşlarımızdan da ricada bulunmak. Bir tane dünyamız var ve onu korumak için hepimizin bu taşın altına elini sokması lazım. Lojistiği desteklemek için bir parça daha pozitif ayrımcılık yapmalarını bekliyoruz tabii ki.
Çok önemli. Lojistik, yeşil lojistik şeyle bitiyor mu yani? İşte ben aldım da arabaları ben yeşilim. Hatta eğlenceli olsun diye çekicilerimi de yeşil yaptım falan demekle oluyor mu? Bu başka bir şeyleri de gerektiriyor mu beraberinde?
Çok gerekiyor. Az önce de bahsettiğim bütün üretiminizin ve operasyonunuzun bütün süreçlerinde buna dikkat etmeniz lazım. Bir şirket içerisinde kağıt dönüşümü, kullandığınız akülerin tekrar dönüşümü ya da atık, bunların tamamı yeşil lojistiği desteklemek için gereken unsurlar ve siz çok indirgeyemezsiniz bunu. Bu bir kültür, bu bir yaşam biçimi, bu bir prensipler bütünü. Bunu temelden girip zaman içinde olgunlaştırmanız lazım. Önümüzde de çok uzun yıllar yok Fatih Bey. Yani 2050'de sıfır emisyon ne olabilir bilmiyoruz. Ama en azından böyle bir idea var. Tarafların, iş ortaklarının tamamı buna bağlı hareket etmek zorunda.
Ya bu burada galiba bir yandan demiryolunu yeşil taşıma modlarını denerken aslında Avrupa Birliği, gelişmiş dünya, bir yandan da şu an araç teknolojilerini iyileştirerek daha çevre dostu tırlar, çevre dostu araçlar üretmek durumunda. Ama ben demin verdiğim örneklere bakınca hani tırlar çok göz önünde. Aslında hacim olarak bakıldığında tır işte 20 tane kamyonet yükünü taşıyor bir haliyle. Avrupa'da toplam yük taşıyan 30 milyon civarında bir şey. İlginç bir rakam. Türkiye'nin Avrupa'ya dolaşan tır sayısı 20 bin. Çok öyle büyük bir filomuz yok bizim Avrupa topraklarında. Yeşil lojistik bizimkileri de bir anlamda zorlayacak. Böyle bakıldığında Türkiye'deki sektöre kendisini geleceğe bak. Hani var ya Gora filminde öyle tanımlanmayan bir cisim <laughs> yaklaşıyor komutan Logar diyor. Bir şey geliyor, yeşil lojistik bizi etkileyecek, bizi içine alacak. Sektöre bu yönde bir mesajınız var mı?
Sektörümüze şunu söyleyebilirim. Az önce bahsediyordum ama başka bir konuya devam edeyim. Eskiden rekabet çok daha sert ve çok daha sığdı.
Bugün rekabetin temel müşteriye daha iyi hizmet sağlayabilmek. Dolayısıyla birbirimizle rekabetten ziyade yapmak tarafların tamamı için çok daha faydalı olacaktır. Örneğin bizim bu hız ve pazara açık dediğimiz Green Bridge multimodal çözümümüz.
Tren operasyonunuz.
Evet efendim. Nedir bu da? Yani Trieste, İtalya'ya varan araçlar Trieste liman içerisinden Almanya'nın ortasına kadar karşılıklı devam eden düzenli blok trenlerimizle hareket ediyor.
Yani rakibimsin binemezsin demiyorsunuz.
Ben de o ürünün zaten müşterisiyim. Intercombi olarak Green Bridge'den, hatta birçok örnekte rakiplerimden daha pahalıya.
Anladım.
Yani bunu olabildiği kadar bağımsız yapıyoruz ve 2019'un sonunda biz bu deniz tren bağlantısı olarak bir de kara treni dediğimiz, yani İstanbul'dan hareketle direkt Almanya'ya kadar devam edecek bir inisiyatif başlattık. 4-5 denememizi de yaptık. Sene sonuydu. 2020 pandeminin patlamasıyla doğal olarak bu denemeyi aldık. Satış sizin kontrolünüze yeşil yaptınız. Ama sevkiyat kısmında yeşil lojistik yoksa emeğiniz boşa gider. Dolayısıyla lütfen bizler gibi yeşili destekleyen firmalara pozitif ayrımcılık. Bütün sektör için söylüyorum. Yani kendi şirketim özelinde değil. Yeşil hepimiz için bir çözüm artık.
Çok teşekkür ediyorum. Dedim, şeref verdin, çok keyif aldık.
Teşekkür ederim.
Soluk soluğa bir program yaptık. Çok sağ olun. Ayağına sağlık.
Benim için de keyifli. Sağ olun.
Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Yeşil lojistik ağırlıklı olarak, konu olarak programımızı ele geçirdi ama mühim konu.